Merhaba, ismim Ayşe Maden. Yıldızlar Yatırım Holding'e katılmadan önce yaklaşık 27 yıl sağlık sektöründe ağırlıklı eğitim ve gelişim alanında çalıştım. Yaklaşık 7 aydır Yıldızlar Yatırım Holding bünyesinde Grup Eğitim ve Gelişim Müdürü olarak çalışıyorum. 10 yıllık bir profesyonel koçluk deneyimim var, kurumsal hayata eşlik eden. Şu anda da profesyonel koç olarak da hem eğitim gelişim yöneticiliği hem de profesyonel koçluk şapkamla buradayım. Yıldızlar Yatırım Holding ve grup şirketleri bünyesinde destek veren bir ekip olarak bu ekibin liderliğini yürütüyorum. Burası benim için dönüm noktası çünkü akademi çatısı altında öğrenme deneyimini çeşitlendirmek, akademi çalışmaları kapsamında bütün bu zengin deneyimleri paylaşmak için müthiş bir fırsat veriyor. Bu nedenle de Yıldızlar Yatırım Holding'e katılmamı bir dönüm noktası olarak tanımlıyorum. Eşitlik ve adalet günlük hayatımızda sıklıkla karşımıza çıkan karar noktalarında, iletişim kurarken vermemiz gereken kararlarda, yaptığımız davranışlarda uygulayabileceğimiz gerçekten güçlü değerler. Benim için herkese eşit olmak, adil olmak, farklı fikirlere, görüşlere değer vermek, farklı kişilerle iletişim kurarken farklılıkların zenginliklerinden yararlanabilmek ve sadece kendine değil herkese adil olabilme bakış açısına sahip olmak. İki tane örnek geliyor aklıma. Bir tanesi biz hem Yıldızlar Yatırım Holding hem de grup şirketlerine eğitim desteği sağlayan bir birimiz ve burada herkese eşit kaynaklar sunabilmek aklıma gelen ilk şey. Bir diğeri de bir iç eğitmenlik sürecimiz olmuştu. Duyurularımızı yaparken kriterlerimizi şeffaf bir şekilde belirledik. Herkesin katılabilmesi için fırsat tanıdık, eşit fırsatlar tanıdık ve bu doğrultuda da seçimlerimizi adil bir şekilde gerçekleştirdik. Bu iki örnek geliyor aklıma. Eşitlik ve adalet değeri aslında günlük hayatımda da bana farklı pencereler açıyor. Öğrendiklerimi, uyguladıklarımı günlük hayatımda da deneyimleme fırsatım oluyor. Eşitlik ve adalete yönelik yaklaşımları günlük hayatımda da ailemle olan ya da arkadaşlarımla olan iletişimimde de ışık tutacak şekilde kullanma fırsatı veriyor. Bu anlamda da şanslı olduğumu düşünüyorum.
Biz Akademi Yıldız olarak aslında önemli bir sorumluluk da üstleniyoruz. Yıldızlar Yatırım Holding bünyesinde sahip olduğumuz değerleri başkalarıyla paylaşma sorumluluğumuz da var. Eğitim stratejilerimizde bunları gündemimizde tutmaya da çalışıyoruz. Ve örnek olma sorumluluğumuzla da bunun daha da yaygınlaştırılması adına da bir sorumluluk üstleniyoruz. Yıldızlar Yatırım Holding bünyesinde biz dürüst iletişim kurabiliyoruz. Etik çalışma prensiplerimizin çerçevesi belirlenmiş. Bu aslında hem bizim çalışanlar olarak yararımızı gözetiyor hem de paydaşlarımızın yararını gözetmesi anlamında çok kıymetli. Bu yüzden de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Köklü bir kültüre sahip olan Yıldızlar Yatırım Holding ve grup şirketlerin çatısı altında olmak bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Çok farklı deneyimler edinmenize fırsat sağlıyor. Aynı zamanda farklı alanlarda çalışan, farklı zenginlikler barındıran bir kültürün içinde olmak da bu değerleri yaşatmanız için, bu değerleri hayata geçirmeniz için ve bu değerleri uygulayabilmeniz için size geniş fırsatlar sağlıyor. Bu anlamda da bu deneyimi zenginleştirecek, bu deneyimi çok daha çeşitli kılacak bir kurum çatısı altında olmaktan ve Yıldızlar Yatırım Holding bünyesinde olmaktan dolayı son derece mutluyum.